Fatih Sultan Mehmet Han, Büyük Türk, Grand Turco. Peygamber Efendimizin Konstantiniyye elbet fetholunacaktır. Onu fethedecek komutan ne güzel komutan, onu fethedecek ordu ne güzel ordu sözlerinin gerçekleşmesine mahsar olmuş büyük Türk Sultanı. İstanbul'un Tanrı bile yıkamaz dedikleri surları yıkmış Osmanlı'nın 7. padişahı. İstanbul'un fethi ile Fatih ünvanını almış 2. Mehmet. Çocukluğu travmalarla geçmiş, haylaz bir çocuk olarak görünen Yüce Türk. Sultan II. Murat ve Hüma Hatun'un oğlu olarak 29 Mart'ı 30 Mart'a bağlayan gece 1432'de Edirne'de dünyaya gelmiştir. Çocukluğundan beri hem Batı hem Doğu kültürleriyle eğitimlerini almıştır. Devrin önemli bilginleriyle çalışıp ve bu konuda kendini sürekli geliştirmiştir. Çocukluk dönemi bir müddet Edirne'de geçtikten sonra 10 yaşlarına doğru Bursa'ya yerleşmiştir. Şehzadelerin bir gelenek olarak devlet yönetimine alışması ve kendini geliştirmesi amacıyla Sancak Beyliği uygulaması olarak Manisa'ya gönderilmiştir. Onun hayatını Google'a girip Fatih Sultan Mehmet yazdığımızda karşımıza çıkan safsatalar ile anlamamız mümkün değil. Babası Sultan Murat küçüklüğünden beri abisi Şehzade Alaaddin'in tahtın varisi olarak görmüştür. Fatih Sultan Mehmet aklı ermeye başladığı her andan itibaren babası hükümdarı tarafından devamlı arka planda bırakılmıştır. Ama gel gör ki arka planda bırakılan bu çocuk yeri ve zamanı geldiğinde bütün dünyaya diz çöktürecektir. Arka planda kalmakta olan bu zeki çocuk kendisinin gelişimine daha çok matematik ve gök bilimi alanlarında yön vermiştir. Karşısına çıkan hiçbir olumsuzlukla geri adım atmayıp kendi yarattığı stratejileriyle düşmanlarından hep bir adım önde olmuştur. 13 yaşında babasının hükümdarının geçirdiği depresyon nedeniyle tahta çıkmak zorunda kalmış, koltuk ve güç meraklısı olan vezirler tarafından tekrar indirilmiştir. 13 yaşında babasının yanına giderek "Baba, senin tahta geçmeni istiyorum. Sen hayattayken ben bu tahtın sahibi olamam" demiştir. Fakat babası bunu demesine karşın artık padişah sensin. Fatih Sultan Mehmet de buna karşılık olarak babasına eğer padişah bensem senin tahta geçmeni emrediyorum diyecek kadar daha o yaşlarda otoriter bir devlet adamı olduğunu kanıtlamıştır. Babasının vefatına kadar 6 adet dil öğrenip matematik ve gök bilimi alanlarında kendini geliştirerek en üst seviyelere kadar çıkmıştır. Tahta geçesiye kadar İstanbul'u araştırmış, onun sur yapısının teknik çözümlerini çözecek kadar matematik bilgisine sahiptir. Aynı zamanda bu surları yıkabilecek topların yapımında kullanılan teknik çizimleri çizebilecek kadar da matematik öngörüsü vardır. Tahta geçtiği ilk andan itibaren İstanbul sevdasından vazgeçmeyecek kadar mükemmel bir idealist, tahta geçişinin ilk yıllarından itibaren İstanbul fethinin seferinden vazgeçirmeye, bu fikri onun aklına zikretmeye çalışmalarına rağmen kendi öğrendiği ilim ve bilimden emin olacak kadar kararlı bir kişiliğe sahiptir. Mükemmel bir askeri dehası vardır. Yönettiği tebaayı ileri noktalara taşıyacak kadar mükemmel bir ekonomist, şimdiki yıllarda kullandığımız Marmaray hattının teknik şemasını çizecek kadar ileri görüşlüdür. Avrupalıdır. Batı'yı örnek alır. Fakat Batı'nın daha iyisini yapmak için her zaman daha çok uğraşır ve yapar da. Dönemin ünlü sanatkarları Batı'da, Avrupa'da, Grand Turco'nun yönettiği Osmanlı'da özgür bir şekilde sanatlarını icra edebileceklerini düşündüklerinden dolayı o dönemlerde Osmanlı Devleti'ne akın akın gelmişlerdir. Hoşgörülüdür. Yönettiği zamanlarda yönettiği tebaaya birçok kilise ve cami yaptırır. Sosyal demokrat yaşamdan yanadır. İstanbul'un fethinde çok zorlanmıştır. Kendinden önce 6 defa denenmiş ve fethedilememiştir. İmkansızı başarmak üzere sefere çıkıldığında etrafındaki bir tane veziri bile kendisine güvenmemiş ve yalnız bırakılmıştır. Savaştaki bütün stratejileri bu olumsuz ortamda dahi kendisi yönetmiştir. Ne var ki gemileri karadan yürütebilecek kadar askeri bir dehası vardır. 52. günün sonunda 50 bin askerle başlayan sefer 10 binlere kadar düşmüş, yorgunluktan ve artık bıkkınlıktan azim ve inancı düşmüş olan askerleri bir konuşma metni yaparak onları ikna kabiliyetine sahiptir ve nitekim 53. gün İstanbul'un surları konuşmanın dahilinde azim ve inançla yıkılmıştır. İstanbul halkına o zamana kadar Barbar Fatih, Barbar Türk olarak tanıtılan Fatih Sultan Mehmet tahta çıktığı ilk andan itibaren gayrimüslimlerin savaşta kaybettiği bütün zararlarını karşılayacak, ondan sonra da onlara istihdam yaratacak kadar cömerttir. İstanbul'un fethi ve daha sonrasında olmak üzere sürekli Avrupa'nın hep önünde yer almış, yaşantısı boyunca birçok suikaste uğramış, çocukluğundan itibaren sürekli ölüm korkusu içinde yaşayan fakat yaptığı bütün işlerle dünyaya meydan okuyan Yüce Türk Fatih Sultan Mehmet Han. Bizans'a sığınan Şehzade Çelebi Orhan'dan dolayı kardeş katli vaciptir kanununu çıkartacak kadar otoriter bir devlet adamıdır. Çoğu girdiği savaşta meydanda asker savaştırmadan sadece masa başında ülke alacak kadar mükemmel bir siyasidir. Gel gör ki bu kadar olumsuzluklara, bu kadar imkansızlıklara rağmen dünyanın en güçlü imparatorluğu yaptığı bir devleti ondan sonra gelecek varisleri bir yüzen İngiliz zırhlısına sığdıracak kadar korkak olacaktır. Hayatını bir videoya sığdıramayacağım bu Grand Turco, Büyük Türk Sultanı'nın umarım düşünce tarzını ve hayatını anlayarak karşılaştığınız her olumsuzlukta vazgeçmek yerine bütün imkansızlıklara rağmen savaşmayı tercih edersiniz. Fatih Sultan Mehmet Han, Grand Turco.